Arkadaşlar yeni seri başlıyor. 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 Bakın sizden bir şey konusunda çok özür diliyorum. Videolarımı çok çekemiyorum, atamıyorum. Keskinlik 9, keskinlik 7. Özür diliyorum yani birazcık az verebiliyorum. Üzgünüm. Elekti. Elekti bunun adı bu arada. Şurada portalımız var. Oradan geçebilsem de geçmek istemiyorum. Koruyucu golemler falan yapmıştım en son. Şurada büyük büyü masamız var. Özür dilerim. Özür. Abi özür. Yanlışlıkla oldu. Abicim yanlışlıkla ya. Sinir misin ya? Olmaz öyle. Seni öldürürüm ha. Öldürürüm ha. Ay bir değişik. Kaç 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 bak. Ölürsem biterim ha. Ay beni görme. Ay beni görme. Ne olursun. Bu neydi arkadaşlar? Yemeğimiz vardır inşallah. Altın elma var. Ben fakir değilim. Altın elma yiyorum. Asil beni öyle sansa da ben aslında öyle değilim abi. Aklambacallık. Aklan mesalih alama. Bak canım golemim. Cancağızım bak. Ben sana arkadaş olmak istiyorum. Görme. Bak şurada bir golem var. Bakın o golemden korkuyorum işte. Golem kardeş merhaba. Aa beni dövmedi. Sen çok iyi bir golemsin. Bakın ama vurunca şey yapıyorlar. Öldürmeyi deniyorlar vurunca. Ben burayı birazcık daha...
Gel oğlum böyle.
Bak demirim var.
Onu bir yerde bırakırsan çok kötü olur. Yürü ha.
Artık kahve mi içsiniz?
Yok, içmeyeceğiz şimdi, bakacağız.
Tamam arama. Arama tamam.
Bekle bekle.
Buradayım. Evet arkadaşlar. Biz devam edelim. Bak golemcilik. Golem dünyası. Bak kütüphaneme gidiyorum. Aslında benim ranzam burası. Şu alttaki Asil'in, üstteki benim. Burası da elmas bloklarımız. İhtiyacımız olmadığı sürece kırmıyoruz. Olduğunda kırıyoruz.
Gel.
Buranın burasında ne var? O 2.64 büyülü altın elma var. 2.64'lük.
Oturacağım böyle bir yer.
1.64'lük 3.60 3 stick elmas var. 2 stick büyülü altın elma. 1 stick kamp ateşi. 19 tane meşe kalas. 61 tane, yani ona stick diyelim. Bir stick. Bu arada stick ne diye sorarsanız bak şuraya. Stick ne diye sorarsanız söyleyeyim, bir 64'lüğe stick deniyor, kısaltılmış. Bir stick yani işte siz görüyorsunuz, ben niye size sayıyorum ki, değil mi? 8 saldırı hasarı veriyor.
Ha, sen şöyle otur.
Şu büyülüyü koyuyorum.
Musti otur yanına. Musti otur.
Bu büyülü. Ha, bir büyülü daha var. Kılıçlar hazır.
Bir ürün sorabilir miyim rica etsem?
Bak karıştırıyorum her seferinde. Şu. Bunu da sandığa koyacağım ben arkadaşlar. Her seferinde karıştırıyorum. Şunu koyuyorum. Anne nereye? Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu sandığı açmayacağım. Bu ne? Orada ölen bir tane şey var galiba. Demir golem. Ondan demir alayım. 14 demirim oldu lan. Oy.
Oh.
Musti'cim şuraya oturabilirsiniz.
Oh.
Bak buraya.
Bura mı?
Bak, bak abinin yanına.
Tamamdır. Allah maşallah. Allah maşallah. Demir Goğan bak oradan aşağı atlama. Gözünün yağlarını yereyim bak. Burayı kullanmayacaksınız. Bunu ben size öğretemedim mi? Bak demirim, golemim, canım, cancazım, can yoldaşım. Bak lutdaşım.
Mustafa buradan hiçbir yere kımıldama, tamam mı?
Vurduğumda bana vurmaya başlayacağım mı?
Sen buradan bir yere kımıldama, tamam mı?
Öğretebilmişim sana.
Sen bu arabayla buradan bir yere kımıldama.
Allah'ım tamam ya, duyuyorum duyuyorum.
Ben kardeşimle gezeceğim. Can ablama kızım. Han gel oğlum.
Bak sen bana çok baktın.
Şurada bakalım da ne alalım.
Ben sen mi la? Sen mi ben mi? Look. Look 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 look. Look. Öldürürler seni böyle. Buradan da şöyle bir güzel yaratıcımızı alalım. Çünkü sizle birlikte oynanmıyorum keyfiyle. Burada çürü böyle. Onarayım bari. Sonuçta sen benim golemimsin. Sonuna kadar seninle birlikteyim. Golemim. Padişahım. Allah'ım ol Allah'ım. Demir diyorum.
Han gel sen de. Gidelim ikimiz deneyelim. Mustafa abim gitti. Gel sen de hadi otur oğlum.
Demir. Arkadaşlar şunu alalım. Buraya da alalım. Hayatta kalmak. Canım golemlerim, güzel golemlerim. İyi misiniz? İyi misiniz? Allah yardıma geliyorum. İyi misiniz golemlerim? Bekle golemim. Hasar aldım. Siz benim golemime hasar vermeye ne cüret edersiniz he? Golemim iyi misin? Golemime mi vuracağım? He? Golemime mi vuracaksın? Sıkıyorsa gel bana vur. Golem geliyorum.
Adı koymadı orada oturmağa dedi gedək qabaq.
Golem gel seni onarayım biraz. Gel golem.
Yenge.
İyi misin? İyisin bence.
Ben seni gördüm Gördün mü?
Hadi emoç. Ben evime gidip uyuyacağım biraz.
Yok, ben yok.
Golem önümü görmüyor. Yardım edin. Önümü göremiyorum. Şurada benim adam var.
Bakın bu villa bizim hepimiz için. Bana diyor ki sen çok fakirsin. Aslında senden de zenginim. Oğlum senin haberin var. Eşyam çok var burada. 5 veriyor ya. Bak arkadaşlar bakın. Eğer şeyiniz varsa tahtanız varsa, çubuğunuz varsa falan, yani elmasınız varsa, elmas çubuk, bilmem işte bir şeyler varsa sakın o şeylerle birlikte şöyle kürek, bak kürek, kazma, kürek, kazma, çapa, kılıç varken sakın gidip de mızrak yapmayın. Mızrağın netherite hali bile 5 vuruyor. Abi ben taş kılıçla bile 5 vuruyorum. Neyse biz uyuyalım arkadaşlar. Uykumuz var biraz bugün. Ay gece zaten geç yattım. 12 gibi. Hava çok kararıktı. Şimdi ben bir şu golemlerime bakayım, ne yapıyorlar o golemler. Golemlerim, o Creeper'ı öldürün. O Creeper'ı öldürün. O Creeper buraya gelmesin. O Creeper buraya gelmesin lütfen. Onu öldürün. Onu öldürün. Please. Please öldürün onu ne olur. Bak onu öldürün ne olur bak. Creeper bak bende bir sürü elmas var. İstiyorsan elmas vereyim sana. Knip. Yok mu bak? La, aa, bizim zümrütümüz yok. Golemlerim iyi misiniz? Sizi onarmaya geliyorum. Uuu, Knip. Creeper'ı görmüyor mu oğlum? Arkamda Creeper var. Şuradan izleyeyim golemle Creeper'ı.
Golem bak, Creeper bana hasar verecek. İyi izle bak Creeper'ı. Bak golem. Bak golem geliyor. Bak patladı. İkimize de hasar verdi ama neyse öldü. İyi misin? Onarayım. İyisin değil mi? Hadi canım. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kafasına kurban oldum. Ne güzel bakıyor. Hadi bay bay. Sen bu burnunu düzelt, ben geliyorum. Bu nasıl burun ya? Golemlerin burnunu görüyorsunuz mu? Ben onu koruma diye mi aldım? Burun uzatma yarışmasına mı aldım? Puh sana puh. Sana puh. Sana puh, sana puh. Sana binerim. Var mı? Gebertirim. Ya bak benim dedem Mike Tyson'da. Puh sana puh. Al sana. Ama bak. Benim dedem Mike Tyson. Mike Tyson bro. Mike Tyson bro. Golem. Örs. Örs. Elektrik. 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 Arkadaşlar ya biz daha yapamıyoruz galiba. Ben bir de çok acıktım. Golem. Ne yapıyorsun? İyi misin? Benim de işim var biraz ya. Para kazanmam lazım. Hadi görüşürüz. Benim tahtam var mıydı ki acaba? Bir bakayım, sandığımda vardır. Evet varmış. Şu adayı birazcık genişleteceğim. Adamız çok küçük. Yalnız adayı genişletmek için 49 yeter mi ki? Bence asla yetmez.
Bence 49 yetmez. O kadar büyük adam var ki. Bu adaya 49 yeter mi bilmiyorum. O yeterse de oha. 52 çektim yoruldum. 50 çektim yoruldum. Kız ben sana vuruldum. Kız ben sana vuruldum. Lan bu ne? He, burası Asil'in evi, patlatmıştık ya. Neyse şu kadarını yapak. Boş arazi olsun en azından. Zaten amaç büyütmek değil mi? Bu adayı büyütmemiz lazım bizim. Aso. Al sen şu boş adada birazcık dolan yap. Bak buraya yeni bir ev yap diye sana o kadar iyilik yapıyorum. Daha doğrusu ben değil, arkadaşlarla birlikte. Sana o kadar iyilik yapıyoruz, artık bize birazcık acı yani, değil mi Asil? Biz seninle mi uğraşacağız? Oyunumuzu mu oynayacağız? Bizim birazcık biz de çalışacağız değil mi yani arkadaşlar? Hep Asil'le uğraş, hep Asil'le uğraş. Çok gıcık ya bu çocuk. E benim nerede tahtam? Bu sandıkta değil. Bu sandıkta o zaman. He doğru, buradadır. Ha, evet buradaydı. 2.64'lük tahtam vardı. Bir tane aldım. Tekrar gelirim alırım. Ama yani Nautilus kabuğu mu? İşime yaramaz ki. At. Sandığı atayım mı? Yok, sandığı atmayayım. Niye atayım? Bir tane sandık koyacağım. Onun içine sadece demirler koyacağız. Bak Asil, biz arkadaşlarla birlikte sana o kadar iyilik yapıyoruz. Sen bizim adamızın kurallarına uymuyorsun. Ne yapalım şimdi biz sana yani? Bıktık. Hep biz mi sana yardımcı olacağız? Azıcık sen de bize yardımcı ol. Bu salonunu beğendim ama çıkmasın. Bura ne? Ateşe dayanıklılığımız var, doğru. Bu ne? Televizyon niyetine yapmış galiba. Kırmızı halım olsaydı senin halılarını düzeltirdim ama yok. Olsaydı da yapmayacaktım ki zaten. <laughs> Bak buraya yapabilirsin istediğine. Ama ada dışına çıkmayacak.
Emoç. Emoç. Seninle oyun oynamak ne zevkli be. Ben ten, ben ten tenim, ben ten tenim, senin ten ten dedenim. Bak işte en gıcık olduğum olay. Su altına çok gıcık oluyorum. Hup. Derin süper lezzeti sevindirir milleti. Hadi hüptür eğlenceyle durma. Hüp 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 hüp. Hadi hüptür eğlenceyle durma. Hadi hüptür. Kız ben sana vuruldum. Kız ben sana vuruldum. O yerlikten ellikten su gelir mezellik. Ne bakıyorsun? O bende demir var. Takas. Takas ne veriyorsun takasta? Şu su mu? Su mu istiyorsun? Su sen yeter ki iste be. Ben sana bir sürü veririm. Zümrüt, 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 zümrüt. Bak ben şu suyu sana vereceğim. Sana su vereceğim ben. Sana sözüm olsun. Hem çok suyum vardı. Onları galiba atmıştık en son. Hı? Hadi savaş onlara. Demirim benim be. Demirim benim be. Gel golemim. Güzel golemim. Golem. Oo, çok kötü hasar aldım. Golemcim. Seni onarmaya geliyorum canım. Pigmim. Özür dilerim. Onardım. Onardım. Onardım ama. Ama ben seni onarıyorum. Sen bana vuruyorsun. Ayıp yani bu kadar da. Kız golem. Ben seni şimdi öldürmez miyim? Sen bana bunu yaptın. Ben seni onardım. Ben seni onardım lan. Onardım ben seni. Sen bana vurdun. Sen bana vurdun. Bunun bedelini bir güzel ödeyeceksin sen. Yaşatır mıyım sen bana vurduktan sonra ben seni? Sen bana bir kere vurdun. Bak sen de bir git. Bende 50 tane su var. Zümrüt alayım.
Zümrüt lütfen. Hayatta kalma yap şunu. Gündüz yap havaya. Ne olursun. Oh. Kız ben sana vuruldum. Kız Ayten ben sana vuruldum. Hadi 1074 bin o 745 bin. Gel bak bende su var. Ah. Sana zümrüt aldım zümrüt. O ne oluyor lan? Canım. Cano. Oo, zümrüte çok şey var. Bak bak zümrüt görsün. Oha köylüler ele. Abi ne olur onu ver. Lütfen o kazmayı bana ver bak. Kazma. Ama bu kazma yani şey. Bu kötüymüş. Kötülük basmış. Sağ ol canım benim. İhtiyacım yok. Sen nasıl bir... Bak kafana seni koyarım ha. Hı, sana bir takas makas etmem. Vazgeçerim. Bak ben sana Mike Tyson gücümü göstereceğim şimdi.
O bizim değil.
Hı.
Sen şöyle ayağını buna koy, rahatla.
Ya sen Mike Tyson'ım lan ben. O örs niye koyuyorum? Mike Tyson bu. Bir dakika ben onun üstüne
Nerede
yanıyorum. Niye yanıyorum?
Ya ben beğenmedim
Ha güçsüz kalmışım.
Daha güzel
Botumun gücü birazcık daha düşmüş ya.
Seda'dakileri beğenmedin mi? Sana almayacağım dedim bak. O soda var mı şu an?
Yeter o. Bir tane mi? Neyse oğlum bu arsaya neler yaparsınız? Şurayı tahtayla falan kapat. Hallet bir şeyler. Bak şurayı tahtayla kapat. Şuradan şöyle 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 şuraya kadar kapat. Sonra bunu da böyle buradan böyle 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 kapat. Ay kız ben sana vuruldum. Ay Ayten. Bugün senleyiz ya.
Mustafa. Musti.
Efendim.
Ay Nurten. Ay Nurten. Ne oldu bana? Ay Nurten. Ne yapıyorsun kız Nurten? Ne oluyor? Kız Nurten bizim adamız patladıysa senin işini bitireceğim ben. Ya bir dakika canım sıkkın şu anda. Bir dakika. Bir dakika ya, musti musti diyor. Ay kız var ya bizim bura patladıysa. Yok patlamamış. Bak.
Süremiz kısıtlı çocuk lütfen gel.
Benim de canımın sıkılıp sinirlenmem de kısıtlı. Canım sıkkın şu anda. Neyse patlamamış. Bence şurada patladı. Var ya bu cadı var ya bu cadı. Bakın bu cadılar güvenilmez ha. Cadılar böyle. He he. Falan filan filan falan filan filan. Pasafiso gibi konuşuyor. Ya sanki Pasafiso kendileri. Ya yemin ediyorum bak şurada demirlerle gidiyoruz. Şu bankaya gideceğim ya. Bu nasıl bir insan? Tamam. Bakın bu bankada bir sürü para var. Ben birazcık para atayım. Yazık olmasın. Ne alsak ya? Güzel bir şey atalım böyle ballısından.
Yani ondan iyi bence.
Buldum.
Hani orada takıma uymaz mı diyorsun?
Bence tahta açalım.
O ceketle güzel olur mu? Var ya değil.
Yani meşe kalası.
Güzel durur aslında. Güzel durur aslında. İlyas gelince alamam.
Onu mu bunu mu diyorsun?
Hı hı.
Öyle mi?
Hangisi?
O eşofman altı gibi duruyor. Çizik var onun baştan aşağı. Doğru mu?
Yani çizgili ya, yelekli giyerim olmaz mı?
Dışarıda
Normalde de üstünü de alırım.
O zaman o.
Hı?
Al o zaman. Sen dağda mı kaldın? Burada kaldın. Al o zaman.
Yazık ya, var ya. Ay ötekileri alsaydım, verseydim bunu alırdım. Şimdi onlar da var ya. Çık Hande üstü geriye.
Ya Musti.
Gidelim.
Öyle mi?
Onu gidip alıp gelelim.
Tamam, bayağı tahta dağıttık. Ve bu seriyi de sonlandırıyorum. Bye bye.
Cennet.